Bildiğiniz üzere ben birkaç gün önce Meta Verified'in artık Türkiye'de resmi olarak kullanılabilir olduğunu duyurdum ve birçok kişi o videoda izleyip mavi tik sahibi oldu. Birçok kişi de hala bekleme listesinde olduğunu, mavi tik alamadığını belirtti. Ben de bununla ilgili bugün size altı madde vereceğim. Bu altı maddeyi uyguladığınızda siz de bekleme listesinden çıkıp mavi tik sahibi olabileceksiniz arkadaşlar. Ama bunları harfiyen uygulamanız gerekiyor. Şimdi bakın, benim profilimde zaten her türlü mavi tik alabiliyorum ben. Şurada da görebiliyorsunuz zaten. Arkadaşlar, yapmanız gerekenler çok basit. Şimdi birinci maddemiz hesabınız gizli olmayacak, açık olacak. Bu birinci madde. Yani bunu neden istiyoruz? E, Meta Verified hesabınıza tanımlandıktan sonra, yani böyle bir sayfa geldikten sonra hesabınızı gizliye alabilirsiniz. Bunda problem yok ama başlangıçta hesabınız bir müddet açık kalsın. İkinci madde, kesinlikle arkadaşlar bakın bende olduğu gibi bir profil fotoğrafınızın olması gerekiyor. Şunu unutmayın. Eskiden mavi tik neden veriliyordu? İnsanların gerçek ya da ünlü bir insan olduğunu tanıtmak için, onları onaylamak için veriliyordu. Bugün de hala o ilkelerinden şaşmak istemiyor Instagram. Dolayısıyla diyor ki ben diyor fake profillere mavi tik vermeyeceğim. Gerçek bir kişi olması gerekiyor. Aslında kimlik onaylamanızın sebebi de bu. Yani sizin gerçek bir kişi olduğunu onaylamaya çalışıyor. Dolayısıyla arkadaşlar profil fotoğrafınız oluyor. Kesinlikle bunu atlamıyorsunuz. Minimum yüz takipçiniz oluyor. Bunu da atlamıyorsunuz. Minimum yüz takipçi, hesabınız ne dedik? üç madde dedik. Hesabınız gizli olmayacak, açık olacak. İkinci madde ne dedik? Profil fotoğrafınız kendinize ait olacak. Üçüncü madde yüz takipçiniz olacak. Dördüncü madde arkadaşlar, eğer telefonunuzda V P N kullanıyorsanız ya da fake D N S kullanıyorsanız bunları kaldırın. Nasıl kaldıracaksınız? Yani V P N uygulamasını sileceksiniz. Sonra Instagram uygulamasından çıkış yapacaksınız. Uygulamayı komple sileceksiniz ve tekrar yükleyeceksiniz ve tekrar hesabınıza giriş yapacaksınız. Sonra arkadaşlar hesabınızda mutlaka ve mutlaka post olarak, yani bir paylaşım olarak kesinlikle kendinize ait bir fotoğrafınızın bulunması gerekiyor. Yani profilinizde kendinize ait bir fotoğraf bulundurun. Eğer arşivde ise arşivden çıkartmanız da yeterli oluyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bunun dışında eğer hesabınızda e-posta ya da telefon doğrulaması yapmadıysanız mutlaka bu doğrulamaları da yapın. Çünkü hesabınızın gerçek bir hesap olduğunu yine bunlar onaylıyor. Fakat sadece telefon doğrulaması yetmiyor. Eğer e, ayarlara girerseniz ayarlar kısmında iki faktörlü kimlik doğrulaması göreceksiniz. Bu doğrulamayı açarak telefonunuza e, giriş yapılmaya kalkıldığında S M S gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu da çok önemli bir faktör diyorum. Toplamda altı tane madde var. Bu altı maddeyi uyguladığınızda siz de böyle bir sayfaya sahip olabileceksiniz ve mavi tik bekleme listesinden çıkacaksınız arkadaşlar. Video faydalı olduysa kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz ve yine aynı şekilde insanlara yorumlara yazarak işte arkadaşlar bende faydalı oldu, hayır arkadaşlar ben uyguladım olmadı diyerek insanlar adına bu videodan yararlanmasını sağlayabilirsiniz diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.